Şeytan Allah'a sığınırım. Kendilerine hak gelince onu yalanladılar. Fakat alaya aldıklarının haberi onlara gelecektir. Hep Müslümanlar tarih boyunca hep alay edilmiştir. Ya iftira edilmiştir, ya hakaret edilmiştir. Hep baskıya uğramışlardır. Kendilerine hak gelince onu yalanladılar diyor. Ne zaman Kur'an ya hak bir kitap gelse mutlaka insanlar yalanlamışlardır. Yani böyle fıtratlarında var, mayalarında var. Tabii kabul edenleri tenzih ediyorum. Fakat alaya aldıklarının haberleri onlara gelecektir diyor. Ebced'i de 2015 tarihine veriyor. Demek ki 2015 tarihinde iyi bir şeyler olacak. Haberini alacaklar demek. Kendilerinden önce nice nesilleri yıkıma uğrattıklarımızı görmüyorlar mı? Yani hepsini biz yıktık, birçok insanlara acı verdik diyor. Bunu görmüyorlar mı diyor Allah'ın intikam aldığını. Biz kitabı üzerinize yazılı bir kağıtla göndersek de onlar elleriyle dokunsalar bile inkar edenler tartışmasız bu apaçık bir büyüden başkası değildir derler. Yani ne mucize olursa olsun inanmayacaksa insanlar mutlaka inanmaz diyor Allah. Yani gösteren mucizenin büyüklüğü fark etmez diyor. Ve derler ki ona bir melek indirilmeli değil miydi? Cübbeli'nin dediği gibi. Eğer bir melek indirilseydi elbette iş bitirilmiş olurdu ve sonra kendilerine göz açtırılmazdı. Biz melek indirmeyiz diyor Allah. Melek indirirsek o zaman göz açtırılmaz diyor. Yani dolayısıyla Cübbeli'nin dediği gibi Mehdi'nin başının üstünde sarıp üstünde de bir bulut, bulutun üstünde de bir melek, bu şekilde bir şey olmaz diyor Allah. Yani Kur'an ayetiyle bu sabitlenmiş durumda.